AK Parti'yi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacağız. Yani ben demişim, biz demişiz, el koyacağız. Muhalefet etmeyen medya kuruluşlarının kapısına kilit vuracağız. Onlarla çalışan memurları işten atacağız. AK Parti'de görev yapanların mallarına el koyacağız. Tam bir akıl tutulması. Tam bir akıl tutulması. Böyle bir şey hiç ağzımızdan çıkmadı. Hiç ama. Ya bir insan bu kadar katmerli yalanı nasıl söyler hayret ediyorum.
Ne müzakeresi yapacağız? Müzakere falan yok. Buraya yazacağız. Bunlar artık kamunundur diyeceğiz ve devam edeceğiz. Yani burada böyle bir hani iyi niyetli bir anlaşma yapacak, iyi niyetli bir yapıdan bahsetmiyoruz karşımızda.
A Haber'i de kınıyorum, A televizyonunu da kınıyorum. Şeref madalyasını nereye takacaksın? Ama ben senin boynuna neyi takacağımı çok iyi biliyorum.
Ahtımız olsun. İnşallah yedi Haziran'da gideceksiniz. sekiz ve dokuz Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.
Saray rejiminin, saray düzeninin sonu geliyor. O son bu Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaları, bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. Herkes şunu bilsin. Bütün devlet memurları, görevini devlet memuru gibi yapan devlet memurları, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelir, saat gibi işlemeye başlar. O saatin en kıymetli çarkları da siz olursunuz. Eğer ki koltuğunuza liyakatla oturdunuz, devletinize sadakatle çalışıyorsanız. E şimdi iktidara geleceğiz. Fahrettin Altun İletişim Başkanlığı'nda duracak. Öyle mi olacak sanıyorsunuz? Fesli Delikadir'in önünde el pençe divan duran Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş o göreve mi devam edecek diye düşünen var.